Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de evimde çok sık yaptığım tariflerden bir tanesi tavuklu patlıcan tava tarifiyle geldim. Hem yapımı çok pratik hem de inanın çok bereketli. İsterseniz gelen misafirlerinize, isterseniz çabucak doğrayıp akşam yemeğine evinizde yapabilirsiniz. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip yemeğimizi yapmaya öncelikle kullanacağım bütün sebzeleri güzel bir şekilde yıkadım ve patlıcanı doğramakla başlıyorum. 40 santimlik tepsi için 3 adet büyük boy patlıcan yeterli oluyor. Eğer ki patlıcanlarınızın boyutu küçük olursa 5-6 tane de doğrayabilirsiniz. Patlıcanları pijama şeklinde soyduktan sonra küp küp doğruyorum. Genelde Gaziantep'te bu tür tava yaptığımızda biz kesinlikle patlıcanı tuzlu ya da şekerli suda bekletmiyoruz. Çünkü kullandığımız patlıcanlar gerçekten tatlı oluyor. Ama sizler eğer kullandığınız patlıcanlar acı ise isterseniz bir yemek kaşığı şekeri suyun içerisine koyup patlıcanlarınızı şöyle 5 dakika kadar bekletebilirsiniz. Patlıcanları doğradıktan sonra 2 adet kırmızı biberin öncelikle çekirdek yataklarını çıkardıktan sonra küp küp doğruyorum. Kırmızı biberlerin ardından 3 adet dolmalık biberi aynı şekilde önce çekirdeklerini çıkartıyorum. Daha sonra küp küp doğruyorum. İsmi patlıcan tava ama eğer isterseniz elinizin altında ya da dolabınızda varsa 1-2 adet kabağı da küp küp doğrayıp ekleyebilirsiniz. Gerçekten bu yemeğin içerisine kabak da çok yakışıyor. Benim dolabımda olmadığı için eklemedim. Yeşil biberin ardından bir adet orta boy kuru soğanı doğrayıp ekledim ve daha sonra 5 adet domatesin öncelikle kabuklarını soyup daha sonra küp küp doğrayıp tepsinin içerisine ekliyorum. Domatesin ardından bir baş sarımsağı da dilimleyerek ekliyorum. Eğer isterseniz tüm tüm de atabilirsiniz hiç doğramadan. Sebzelerin tamamını doğradıktan sonra 800 gram kalça butu aynı şekilde küçük küçük doğrayıp tepsinin içerisine ekliyorum.
Ben tavuğun derilerini kullanmadım ama sizler isterseniz derilerini de küçük küçük doğrayıp ekleyebilirsiniz ya da hiç ayırmadan direkt doğrayabilirsiniz. Doğrama işlemi bittikten sonra yemeğimizin sosunu hazırlıyorum. Uygun şöyle bir karıştırma kabının içerisine bir yemek kaşığı domates biber salçası karışımı ekledim ve daha sonra baharatlarını ekledim. Kullandığım baharatlar pul biber, karabiber ve yeteri kadar tuz ekledim. Sizler damak tadınıza göre baharatların miktarını ayarlayabilirsiniz. Daha sonra benim kullandığım salça bir tık katı kıvamda olduğu için salçayı açmak için yaklaşık şöyle bir su bardağı kadar su ekledim. Daha sonra bir su bardağı zeytinyağını ekledim ve güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra tepsinin içerisine döküyorum. Sosu tepsinin içerisine boşalttıktan sonra kabı temizlemek için kullandığım kabı temizlemek için şöyle yaklaşık yarım su bardağı kadar su ekleyip karıştırdım. Evet, yemeğimizin hazırlanışı hepsi bu. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıp harmanlıyorum. Siz izlerken ben de sizlere burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Karıştırdıktan sonra şöyle elimle biraz bastırıp düzeltiyorum. Bir mutfak peçetesiyle tepsinin kenarlarını sildikten sonra bir adet ıslattığım yağlı kağıdı tepsinin üzerine seriyorum. Bu şekilde tepsinin üzerine yağlı kağıt serdiğimizde sebzelerimiz kurumadan kendi suyunda buharda pişer gibi, gerçekten lokum gibi pişiyor. Evet, artık yemeğimiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıttım. 200 derecelik fırında üzeri kapalı bir şekilde 40 dakika pişirdim ve daha sonra yağlı kağıdı üzerinden çıkartıyorum. Bu aşamada yemeğinizi kontrol edin. Eğer ki çok sulu seviyorsanız bir su bardağı su ekleyebilirsiniz. Benim gözüme suyu tam geldiği için su eklemedim ve üzeri açık bir şekilde yaklaşık şöyle 20-25 dakika daha pişiriyorum. Evet, tavuklu patlıcan tavamız pişti. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Dediğim gibi benim fırınımda iki aşamalı. Önce 40 dakika, daha sonra da yaklaşık şöyle 25 dakika daha pişirdim. Eğer varsa imkanınız bu yemeği hazırladıktan sonra mahalle fırınına gönderin ve taş fırında pişsin. İnanın taş fırında odun ateşinde pişen tavalar daha lezzetli olur. İsterseniz yanına bulgur ya da pirinç pilavı yapıp servis edebilirsiniz. Hem tavuk hem de sebzeler inanın eşit bir şekilde pişmiş ve gerçekten çok lezzetli oluyor. O tabakta biberin ne işi var Fatoş Hanım dediğinizi duyar gibiyim. Bilmeyenler için söylüyorum. Biz Antepliler bu tür yemeklerin yanına olmazsa olmazımız Antep topak biberi, yani dolmalık biber. Mutlaka sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten yemeklerin yanına çok yakışıyor.
Evet, bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.